Marketten alacağımızı alıp öyle yolumuza devam edelim. Gafur kardeşimle birlikte alışverişimizi yaptık. Şimdi gidiyoruz bu ürünü sizler sevgili izleyenlere neler yapacağız? Takipte kalın. Selamun aleyküm kıymetli izleyenler, sevgili takipçiler. Gelin ve bir tavuktan kaç çeşit ızgaralık çıkar hep birlikte izleyelim. Şu anda iki paket kanat çıkarttık. Yani şu markette satılan kanatlardan aynısı. Buyurun, iki tane kanatımız. Bunlar markette en azından şu anda iki yüz on beş lira kilosu. Değil mi orası? Bu da bagetimiz. Bu da kıymetli izleyenler baget pirzolamız. Bagetten pirzola olur mu deseniz oluyor.
Yeter işte. İki sefer bıçakta şöyle salladığınızda bu oldu baget pirzola. Bu da baget pirzolamız. Şimdi bunu bıçağı iki sefer sapladınız mı bu da oldu size pirzola. Kıymetli izleyenler, bu da baget pirzolamız. Kıymetli izleyenler, şu gördüğümüz ürün de kok kanat. Yani kimi incik diyor, yani kimi e, küçük but diyor ama bu kok kanat. Kıymetli izleyenler, şu da gördüğümüz yaprak kanat. Bu marketlerde biraz nadir bulunuyor. Biraz pahalı olduğundan veya e, az çıktığından yaprak kanat. Kıymetli izleyenler, şimdi hakiki yani tavuğun pirzolası çıktığı parçanı ayırıyorum. Buradan da tavuk pirzolamızı çıkartacağız. Böyle yapsam mı? Tamam. Kıymetli, kıymetli dostlar, sevgili izleyenler, gördüğümüz tavuğun pirzola çıktığı parça bu. Yani e, bagetin üst kısımdaki parçası bu. Ve bunu iki bıçağı salladığınızda olacağı bu. Pirzola. Bu iki pirzola nereden baksak üç yüz lira tutar. İki tabak pirzola çıktı. Şimdi kıymetli izleyenler, markette gördüğümüz, aldığımız çorbalık. Ve bu çorbalık, çorbalık niye böyle deseniz, bu çorbalıktan kelebek çıkartacağım inşallah. Bakın. Şimdi kelebek tavuğun hangi parçası diye sorarsanız, gördüğümüz çorbalıktan kelebek çıkacak. O nasıl deseniz, bildiğiniz gibi bıçağı şuradan daldıracaksınız. Bakın. Bıçağı tam şuradan saplayıp şöyle aşağı doğru çekeceksiniz. Bakın. Bu oldu kelebek. Üstünden aldık. Bu parça gereksiz kaldı. Bunu kedi köpeklerimize verebiliriz. Ha şu kelebek çıktı bakın. Tavuğun en tatlı kısmı kelebek. Lütfen.
Pikniğe çıktığınızda eğer yapacağınız e, etkinlik mangallıksa, ızgaralıksa veya tavuk ürünü ise, örnek veriyorum, dokuz yüz T L'ye ben altı tane tavuk aldım. Bu altı tane tavuk dokuz yüze aldım. Fakat bunu parçaladığımda pirzolası, bageti ve e, kelebeği hesapladığımızda bunun nereden baksak üç katı olur mağaza fiyatı. Ben bunu parçalayıp inşallah sizlere sunacağım. Şimdi de kıymetli izleyenler, baget pirzolamızı açacağız. Kıymetli izleyenler, baget pirzola, bu da baget pirzola. Yani sadece iki bıça-, bıçağı iki sefer salladınız mı bu da baget pirzola olur. Yani markette niye bu bu kadar pahalı demeyin. Çünkü adamlar orada e, yemeğini, yaptığı hizmetin parasını eklemek zorunda. Yani siz pikniğe geldiğinizde iki sefer bıçağı şöyle salladınız mı bu da olur pirzola. Bakın bu da pirzola. Size şöyle göstereyim. Baget pirzola. Sadece bıçağı iki sefer sallamanıza bakar. Çekin. Kıymetli izleyenler, iki tabak da pirzola çıktı. Şu anda markette bu iki pirzola nereden baksak üç yüz lira tutar. İki tabak pirzola çıktı.
Kıymetli izleyenler, sevgili takipçiler, bu da bonfile. Marketten aldığımız bugünlerde iki bin yirmi dördün yedinci ayındayız. Marketlerde kasaba göre, markete göre değişiyor. En uygunu şu anda yüz yetmiş beş lira kilosu. Tamam. Kıymetli dostlar, şimdi gördüğümüz gibi bonfile. Ama bonfilenin de iki çeşidi var. Nasıl deseniz, şu gördüğümüz üstteki yumuşak kısmı, sulu kısmı ve onun altında çıkan şu, şu parçacık, bu da baby diye geçiyor. Ee, bu da marketlerde ayrı satılmaktadır. Bu biraz sınırlı kısmı. Yani gördüğünüz gibi şu sınırlar buna geliyor. Yumuşak kısmı tamamen üstte bonfilede kalıyor. Yani aklınızda bulunsun. Şu baby dediğimiz parçası. Bakın sötelik. Bunu ben şöyle ayırıp size kıymetli izleyenlere göstermek istiyorum. Bakın. Bu ayrı bir parça. Bu gerçek bonfilenin yumuşak kısmı, bu da alttaki sınır kısmı. Yani sötelik söte için güzel bir şey. Kıymetli dostlar, üç tabak bonfile çıktı. Her birisi yüz seksen lira markette şu anda. yüz yetmiş beş lira. Gördüğünüz gibi sadece streç çekmedim bunu. Bu da bonfilemiz. Kıymetli dostlar. Bir eksiğim varsa bağışlayın beni. Ustalarıma saygım sonsuzdur. Kıymetli dostlar, bonfileyi de bir açıp böyle yaprak gibi açıp öyle bir mangala koyacağım. Bakalım nasıl pişecek. Bu şekilde açacağım. Bonfileyi açıp da bu şekilde ızgaraya koyacağız. Bakalım nasıl, nasıl pişecek ve tadı nasıl olur. Hocam.
Evet. Burada
Ya işte taş bıçakla nerede? Bu orta kıyıda mı tamam mı? Tamam kapat.
Kıymetli izleyenler, az önceki e, bonfileyi yani döş etinin böyle derisini üstüne koyarak ızgara koydum. Çok güzel pişiyor. Kıymetli izleyenler, sevgili takipçiler. Ee, gördüğünüz gibi bugün çıktık arkadaşlarla birlikte. Ee, burada bir piknik yaptık ve burada bir tavuğun kaça bölündüğünü ve e, neler çıkacağını hep birlikte gördük. İnşallah e, sizlere de bir ufak da olsa bir tecrübe olmuştur. Yani anlayacağınız getirip bir pirzola almak yerine veya e, kanat almak yerine tavuk alıp bir iki bıçak vurup da bir şekilde yapabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde inşallah görüşmek üzere. Haydi bize afiyet olsun.